Hemen devamında burada artık güzel bir manzaraya daldığımız için havuz manzaramız harika. Şöyle camı da açalım. Sinekliği de açalım. Puslu havada bile çok güzel. Burada ufak bir dinlenme köşesi yaptık. Şöyle burada oturup arka tarafta da güzel açık bir alanımız var. Oraya aksesuarlarımızı veya göstermek istediğimiz ürünleri koyabiliyoruz. Burada güzel bir kahve köşemiz var. Hemen orta alana bakalım. Adamızda kocaman bir indüksiyonlu ocağımız var. Bu ocağın da çok güzel bir özelliği var. Farkındaysanız indüksiyonlu bölümü tamamıyla dikdörtgen olarak tanımlanmış. Yuvarlak değil, yani siz uyumlu tavalarınızı nereye koyarsanız oralarda kendisi ısıtıyor. Daha çok şeyi aynı anda yapabiliyorsunuz. Tabii ki de bizim standartlarımız sağda solda yağdanlıklarımız var. Yine karşı tarafta da çekmecelerimiz böyle güzel ve kullanışlı. Yanlarda dolaplarımız. Güzel heykelsi de bir davlumbazımız var burada. Hemen burası böyle devam ederek bir yemek masasına dönüşüyor. Burada konseptimiz artık biraz daha açık renkler. Güzel bir aydınlatmamız var. Daha çok dekoratif. Zaten aydınlatmayı hem gizli ışıkla hem de magnetik kanallarımızla hem de mobilyalardaki aydınlatmalarla sağlamış oluyoruz. Bunları farklı seviyelerde kullanabiliyorsunuz. Sadece tek bir tanesini açabiliyorsunuz. Akıllı ev sistemimiz var. Anahtardan da uygulamadan da kendiniz kontrol edebiliyorsunuz. Buralardan da hemen salona, yemek odasına doğru çıkış yapacağız.